Merhaba sevgili yengeç burçları. on iki on dokuz Haziran haftası sizleri neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içtim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu, güzel bir hafta geçirirsiniz. Astroloji eğitimine de devam ettiğim için bu hafta tüm burçlarla ilgili aslında astrolojik ufak nüans gibi böyle bilgiler de vermeye çalışacağım. Bu hafta e, Yengeç burcunun uzak yol konularıyla alakalı biraz düşünceli olduğu görünüyor. E, parasal konularda şanslı bir haftanız e, ama aynı zamanda sanki yollarla alakalı biraz sessiz kalacağınız, acaba diyeceğiniz, düşüneceğiniz, belki de değiştireceğiniz planların olduğu bir hafta, değişimin yoğun olduğu bir hafta aslında yengeç burçları için. Yani ileriye dönük planlamalar yapıyorsanız bunları yeniden gözden geçirip bir kez daha e, olumlu ya da olumsuz e, yol alma çabasında olacaksınız diye görüyorum. Şimdi falımıza geldiğimiz zaman da hemen açıp sizlere anlatmaya başlıyorum. Şöyle biraz daha şunu atalım ve anlatmaya başlayalım. <clears throat> Çok pardon. Birlikte olan çiftler için şöyle söyleyebilirim. Evli olan çift olarak çıkıyor. E, elinize bir e, asa almışsınız eşinizle birlikte. Sanki bir kişi için bir emek harcama çabanız var. Bu aileniz içerisinde bir kişiye değer verdiğiniz bir kişiye bazı konularda yardım edeceğiniz anlamına geliyor. Burada eşinizle aynı fikirde olduğunuz, hatta eşinizin arkadan desteklediğiniz bir görselde çıkıyorsunuz. Sanki elinize almış olması gereken bir şeyi başlatma enerjisinin yoğun olduğu bir haftaya gireceksiniz. Yani hanenizde bir kişiyle alakalı bazı konular başlayacak. Bu konular biraz bu kişinin hayatıyla alakalı <clears throat> zannedersem. Sanki ileriye dönük bir şeyler yapmak istiyor ama e, elleri ileride kafası aşağıya bakıyor olarak çıkıyor. Yani kıvrılmış, cesaret edemiyor sanki. Burada siz elinizdeki asayla o kişiyi ileriye doğru ittirip, eşinizle birlikte gene diyorum çünkü bir çıkıyorsunuz. Bu kişinin yolunu, kapısını açmaya çalışacaksınız. E, güzel haberlerin sonrasında özellikle hafta ortasında genişleyerek size geldiğini görüyorum bu konularla alakalı. Eşiniz önünüzde biraz sıkıntılı çıkıyor. Onun sıkıntılarını almaya çalışıyorsunuz ama yeterli gelmiyor. Biraz ilk başta bir eş görseli var. Sanki ben yaparım, ben hallederim, tamam sen arkamda dur der gibi bir e, kollayıcı, koruyucu bir eş görselinde çıkıyor. İlişkiler konusunda bir de yalnız olup da e, çevresindeki insanlarla alakalı acaba bana yeni bir aşk gelir mi görselleri burada var. Şöyle, e, bugün için yalnızlığınızın sebebi aslında geçmişte yaşamış olduğunuz ilişkiler olarak çıkıyor. Sanki e, umut içerisinde e, uzun soluklu bir ilişkinin hüsranını üzerinizden atamamışsınız. Bugün için geçmişe bakıp bu yaşadıklarınızı hak etmediğinizi düşünüyorsunuz. Kesinlikle de hak etmiyorsunuz ama e, bu yaşanmış olan konular sizin şöyle dönüp de geleceğe bakmanızı ya da çevrenizdeki insanlara bakmanızı biraz engelliyor.
Bugün için çevrenizde olan insanlar var ama siz sanki böyle e, kaş altından bakıyorsunuz. Yani görmesin benim baktığımı der gibi, hani güvenmiyorum acaba gibi e, biraz kaygılı düşüncelerde çıkıyorsunuz. Birisi gelse de aslında siz bu kişiyi sanki böyle e, parçalara bölüp bir, bir şekil çıkarmaya çalışacaksınız. İstediğiniz bir şeyin e, önünüze gelmesini istiyorsunuz ama çevrenizde istediğiniz, size uygun hissettiğiniz bir kişi bu hafta için aslında yok. Gene aile içi konularıyla alakalı olarak bir malınızla alakalı tereddütte kaldığınız görünüyor. Bu aslında e, öncesinde elden çıkarmaya çalıştığınız ama bugün de kararsız kaldığınız bir konu olarak bu hafta e, hayatınıza yansıyabilir. Parasal konularda da aynı şekilde e, biraz böyle yatar pozisyonda duruyorsunuz. Yani ne harcamak istiyorsunuz, ne kazanmak istiyorsunuz gibi. Oysa ki aslında astrolojik olarak da bu hafta sizin böyle enerjinizin yoğun olduğu, bir an önce yapmam gereken işlerim var dediğiniz de bir hafta. Bir şeyleri de değiştirmek istiyorsunuz aslında. Ama parasal konularda bir kaygınız var. Sanki elinizdeki parayı sımsıkı tutmuş bırakmak istemiyorsunuz görsellerinde çıkıyor. Bu düşünceler de sizi hareket etmenizi engelliyor. Evinizle ya da malınızla alakalı konularda. O yüzden bu hafta aslında bu konular sadece düşünüp tasarlayıp kalacak konular olarak çıkıyor. İş hayatınızla alakalı olarak da e, bir kişiyle düşüncesel olarak zıtlık yaşadığınızı görüyorum. Bu kişinin isminin içerisinde A harfi net olarak çıkıyor. Sanki iki farklı yöne gidiyorsunuz. Düşüncelerinizi, düşüncelerinizden dolayı birbirinizden ayrıldığınız ve birbirinizi sevmediğiniz bir görsel var. Bu kişiyle uzun süredir bir sürtüşme haliniz ya da e, ben bunun elektriğinden etkilenmedim, çok da keyif almıyorum bu kişiyle konuşmaktan dediğiniz kişi pazartesi salı size biraz sıkıntı çıkartabilir ya da gözünüze çok fazla batıp sizi rahatsız edebilir. Bu kişi önümüzdeki hafta aslında iş yerinizdeki bu kişi her kim ise önümüzdeki hafta, hafta zaman zaman e, çıkıntılar yapacak. Sizin böyle sinirlerinizi ara ara oynatacak bir kişi olarak çıkıyor. Bir de iş hayatıyla alakalı olarak gizli kapaklı bir konu, bir görüşme, bir konuşmanın duyumunu alabilirsiniz. Sanki sizin haberiniz olmadan birileri bir konu, işinizle alakalı bir konu hakkında görüşme yapmış. Siz bundan haberdar değilsiniz. Haber aldığınız anda da şey e, hissiyatındasınız. Neden benim bilgim yok ki hissiyatında böyle bir çarşamba günü geçirebilirsiniz aslında. Bu konular ortaya çıktıktan sonra aslında bir sır perdesi aralandıktan sonra bir konuyla alakalı siz bazı kişilerin üstüne üstüne gidiyorsunuz ve konuşması sözlü olarak olduğu zaten çıkıyor. Böyle içten konuşan, içten pazarlıklı kişilerin üzerine üzerine bazı konuşmalar yaptığınız, hatta bu konuşmalara sizin bile şaşırdığınız bir perşembe cuma sizi bekliyor. Siz bu hafta aslında sırtınızdaki yüklerden kurtulmaya çalışacaksınız ve iş hayatınızda. Yani kafanıza takılan, sizi rahatsız eden konuları üzerinizden atıp değişip dönüştürmek isteyeceksiniz. Önünüze çıkacak engeller aslında e, baktığım zaman Ee, organize olunan konuyla alakalı sıkıntı yaşayacağınız görselinde. Yani birileri bir şeyleri organize ediyor, birileri bir şeyi yapılandırıyor ve sizi sanki dışarıda, dışarıda bırakıyormuş hissiyatınızdan dolayı siz devam ediyorsunuz yolunuza ama içiniz böyle rahatsız olmuş bir pozisyonda çıkıyor. Ee, bir ileriye dönük bir planlama yapacaksınız hayatınızla alakalı. Yani bu planlama nasıl bir planlama derseniz kendinize farklı bir kapı, farklı bir yol arayışı parasal ve iş konularında sizin çıkarlarınızı gözeteceğiniz bir konuda biraz düşünceli bir hafta geçecek gibi görünüyor. Biraz ileriye dönük kaygılarınız var, amalarınız var. Ama hafta sonuna doğru bu konularla ilgili de kendinize güzel açılımlar bulacaksınız. Bir hedefin altında görünen güzel bir kapı var çünkü. Sanki bir şey size gelecek, bir şey sizi dokunacak ve farklı bir kapı açılacak. Ama bunun açılışını göreceksiniz ama süreç olarak daha zamana ihtiyacınız var olarak çıkıyor. Bir de yakın aileden bir kişi size sizin bir şeyleri görmenizi ya da bir şeyleri farkına varmanızı sağlayacak. Bu böyle eski görsellerde çıkan bir kişi, yani anne baba yaşlı bir kişi, yani size göre yaşlı bir kişi. Aslında bu işiniz ve paralarınızla alakalı konularda da bu kişinin size verdiği fikirler de sizin daha rahatlamanızı sağlayabilir. Yani bir aile büyüğüyle konuşma ve o büyükten alınan cevaplarla biraz daha rahatlama söz konusu olacak, özellikle hafta sonu için. Kahve fincanımızı bitirdik. Tabağımıza bakalım. Bakalım tabağımızda neler var. Ay, gitmeyen sıkıntılar yavaş yavaş gidiyorlar. Ama bunların gidiş hızı hiç de istediğimiz gibi değil. Yani şöyle söyleyeyim, içinizde sıkıntı yaptığınız, uzun süredir takıldığınız konularda da bu hafta aslında çok bir gelişme yok. Olayların içerisinde savrulurken çıkıyorsunuz. Özellikle iş hayatınızı eve taşıdınız, evde de böyle tıkanık bir sürecin içerisinde olduğunuz görünüyor. Bu hafta bazı konularda dediğim gibi rahatlayacaksınız. Bazı şeyler ortaya çıkacak. Bakın önünüzde kocaman bir böyle yığın var. Bu iş yerinde bir köpek görseli var. Yani e, sadıkmış gibi görünen bir kişi olarak değerlendiriyorum. Bu ortaya koyduğu yığını siz önünde durmuş sanki sen ne yapmaya çalışıyorsun der gibi sorgular olarak bakıyorsunuz. E, para almayı beklenti içinde olduğunuz bir para varsa eğer iş yerinizden, bu parayla alakalı bir tıkanıklık da olabilir bu. Özellikle, özellikle pazartesi, salı ve çarşamba bu konularda bir mücadeleniz var. Ondan sonrasında daha rahatlamış görünüyorsunuz. Daha yolunuzu bulmaya yakın görünüyorsunuz. Yani hani bir şeylerden vazgeçmek için bir şeylerin ortaya çıkması gerekir ya. Böyle bir değişim dönüşüm bu hafta yaşanabilir aslında. E, aile konularını dediğim gibi iş konuları çok yansıdığı için ailede genelde konuşulan konular bunlar. Bunun haricinde böyle içinizi rahatlatacak bir konu değil de içinizi daraltacak bir konu dahi yok. Olan neyse bu haftada aslında aile içerisinde yaşanacak konular olarak çıkıyor.
Şurada bir açılma var gördüğünüz gibi. Bu açılmayla alakalı da şunu söyleyebilirim. O ilk etapta bana bir beyaz çanta görseline geldi. Yani almayı düşündüğünüz bir şey alabilirsiniz bir. İkincisi bir taşınma, bir uzaklaşma, bir yerlere gitme düşüncesi olabilir. Bu konuda güzel bir gelişme yaşanabilir. Aslında tüm karartıları içerisindeki bu aydınlanma sizin iç dünyanıza iyi yansıyacak bir haber, bir olumlu sonuç, bir şeylerin olumlu olması sizin bu içinizde kararttığınız, kendinizi biraz huzursuz ettiğiniz konularda aydınlanmanıza sebep olacak sevgili yengeçler diyorum. Ben de bir yükselen yengeç olarak aslında bunları yaşayacağım. Umarım o çanta kocaman olur, içimizde büyür, genişler, böyle bizi ferahlatır. Başında da dediğim gibi sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, keyifli ve mutlu bir hafta geçirelim. Ee, alacaklarımızı alalım, para kazanalım, keyfimiz yerinde olsun diyorum. Bu haftalık da bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın.